Merhabalar. İyiyim abi, formamı giyerek çıktım. <laughs> Sizin kamptan yadigar. Teşekkür ederim abi. Sesini duydum, daha iyi oldum. Sen nasılsın? Sağ olasın. Çok teşekkür ederim abi teveccühün. Hı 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 hı. Hay hay. Kısaca zor olacak ama elimden geleni yapacağım. Ben normalde avukattım. Fakat avukatlığı bıraktım çünkü küçüklüğümden beridir gerek oyunlar, gerek e-spor, gerek kitaplar, gerekse de basketbola özellikle kara sevdalı bir insanım. Ve basketbol... Hay hay. Şimdi nasıl? İyi, iyi geliyor mu şu an? Tamam. Tamam. Şahane. Şöyle söyleyeyim, basketbola sevdalanmamın sebebi rahmetli İsmet abiydi ve tabii ki Murat abi, Murat Murathanoğlu, ama özellikle İsmet abinin enerjisi bize çok farklı şekilde etki ettiğinden dolayı yedi yaşındaydım, hiç unutmuyorum. doksan altı olimpiyatlarının hemen arkasından o finalde Yugoslavya ile Amerika karşı karşıya geldiğinde Koraç Kupası'ndaki bizim ikinci maç, yani zafer kazandığımız ve kupayı elde ettiğimiz maç yayınlanmıştı ve ben orada bu iki isim nasıl bu kadar hararetli, heyecanlı bir şey anlatıyorlar, demek ki burada çok tutkulu bir hadise var diye alakamı celbetmişti. O noktadan sonra da hiç kopmadım. Gerek dergiler olsun, gerek televizyon yayınları, maç anlatımları hiç fark etmez. Deli gibi basketbolu sevmeye, onu kalbimde çok ayrı bir yerde taşımaya da devam ettim. Yıllar yıllar sonra tesadüfen Profil Kitap Yayınları'nda editör olarak işe başladım. Ve orada benim ilk proje teklifim, avukat oldum. Ne yazık ki avukat oldum. Yani şöyle, her temel Türk vatandaşının diyelim en azından bilmesi gereken bir hukuki bilgi vardır. Ama fazlası zarar. Onu da söyleyeyim. Şapkayı takmamın sebebi de daha bu yaşta saçlarım döküldüğü için onu biraz göstermemeye çalışıyorum şahsen. Şimdi tamamen bir tesadüf sonucunda diyelim bir kitaptaki çeviri hatalarını yazdığımdan dolayı yayın evi bana dedi ki gel sen editör olarak ve çevirmen olarak başla. Sunduğum projelerin başında da zamanında işte hazır şurada da göstereyim. İsmet abinin kitabı vardı, hatta kitapları varmış. Ben daha sonradan o iki diğer eserini öğrendim. Ebruli ve Niyetçi'yi bana İsmet abi bizzat takdim etti ve tanıttı. Ben demiştim ki neden İsmet abinin tekrardan kitabını çıkartmıyoruz? Bildiğim kadarıyla son birkaç yıldır herhangi bir yayınlanmışlığı yok. Stoğu da tükenmiş görünüyor kitapçılarda. O anda da hani patronumuz sağ olsun Sayın Münir Üstün, buradan kendisine selamlar, sevgiler, hürmetler. Demişti ki bana bu olsun, tamam çok güzel, peki nasıl iletişime geçeceğiz? Benim de tabii kendisiyle bir tanışıklığım yoktu. Senin üzerinden Facebook aracılığıyla bir bağlantı kurmuştuk. O anda da rahmetli İsmet abi yeni kalp damar ameliyatını atlatmıştı. Malum iyileşme evresindeydi. Çok teşekkürler tekrardan, sen bizim bağlantımızı kurdun arada.
Hemen beni aradı iyileştiği zaman, dedi ki çok memnun olurum. Buluşalım seninle yakın zamanda. Gittik görüştük şöyle. O tabii Büyükçekmece'deydi. Ben Anadolu yakasında oturuyorum ve çalışıyorum. Orta nokta olarak Beylikdüzü'nde buluştuk. Onu da <laughs> söyleyeyim yani. <laughs> Teşekkürler Yavuz abi. Arada böyle unutup dalıp gidebiliyorum. Hay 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 hay. Şöyle ben tabii belki de son üç dört senedir ilk kez heyecanlandığımı hissettim o buluşmaya giderken. Orada çalışma arkadaşlarım da tabii bunu gördüler, hissettiler ve benden öyle bir tepki beklemiyorlardı. Ben hani cıvıl cıvılım, öyle söyleyeyim. Ve giderken yanıma işte geçmiş zaman dergilerinden İsmet abinin yazılarını taşıyan veya işte onunla çekilmiş bir fotoğrafımız varsa maçlarda küçüklükten onları götürdüm. Kendi kitaplarımdan o zamana kadar çıkmış olanları götürdüm. Çok koyu bir sohbet gerçekleştirdik ve şu konuda sözleştik. Yaz aylarından itibaren o hem diğer kitaplarındaki yazıları da ben İsmet Badem'i de bir derleyip toplayacağız birlikte. Üstüne yeni yazılar ekleyecek. Günümüzde altyapılarla alakalı olarak sorunlar neler, bu konuda bir şeyler yazacak. Üzerine derleyip topladıktan sonra güzel bir ön sözle birlikte biz bu kitabı Eylül'e yetiştiririz diye bekliyorduk. Yaz aylarında tabii kendisi motosikletle gezmekten çok hoşlandığından dolayı Hı. Hay hay. Evet. Hı hı. Şu an iyi geliyor mu?
Bakayım. Bakayım. Biraz da konuş bakayım.
Şu an güzel geliyor mu sesim?
Şu anda ses problemi yok.
Tamam. Hay hay.
Bende yok. Geliyor.
Hay hay.
Tamam abi. Tamam. Ee, şimdi ee, ve benim hedefim şuydu. Ee, senin e, onunla beraber zaten onun yanından beni aradınız ve ben sana giderken dedim ki e, zaten onu da yapmıştım. Yani babam e, zaten o sevgini ve saygını çok hissetti ve hemen o anda tamam bu işi yapacağız dedi ama hemen şeye salladı. Yazın arkasına salladı. Yani beni aradı ya şu yazı geçireyim motora bineyim. Baba yani motora binme gel yani kitabı bitirelim. Şey yapalım ben de sana destek olacağım. Bak Kartepe'ye gelirsin orada kitabı beraber yazarız. Ee, Ne yapacağım ben dağda dedi. Ya gelirsin işte mis gibi serin serin yaşarsınız annemle burada. E, Efe de gelir merak etme. E, şey yapmama rağmen o sırada tamam tamam hallederiz dedi. Ondan sonra sen devam et. Maalesef.
Yani şöyle, yayını izleyen herkes zaten İsmet abiyi mutlaka tanıyordur. O bir şeye karar verdikten sonra kararından caydırmak neredeyse imkansız. Enerjisi o kadar boldu ki her daim tutmaya imkan yok. Canı istediği zaman yapar mutlaka. Ben de o arada hem geçmiş kitaplardan işte bilgisayara aktarıyoruz. Ben gerekli tasih çalışmalarını yapmaya başladım. Neleri üç kitaptan birden derleyip oraya koyalım, neleri koyalım, neleri çıkartalım. Bu konuda bilgi alışverişinde bulunuyoruz. Fakat tabii sohbetimiz hep telefondan oluyor. Derken işte o yazın sonuna doğru tam Eylül ayında biz bunu kotarırız. Kendisi de gelip ön sözü yazar ve artık kitabı baskıya veririz tam da mevsimi. Hatta en büyük hayallerimin başında Kasım ayında gerçekleştirilen TÜYAP İstanbul Fuarı'nda ona imza günü tertip etmek vardı. Ve enteresandır. Bizim gerçekten spor yayınlarında zirveyi gördüğümüz bir dönemdi. Nitekim Ercan Taner, Mert Aydın gibi üstadlarımızın da futbol ağırlıklı kitaplarını çıkarttığımız bir dönemdi. Onları da başka bir günde gene imzaya getirmek. Hatta mümkünse İsmet abiyi Kaan Kural'la birlikte, onun da kitabı bizim yayın evinden çıkmıştı zamanında, bir imza gününe taşıyabilmek. Yani aklı içimden geçen hem çocukluk hayalim diyeyim hem de mesleki belki de bir ne diyelim artık hedefim. Fakat en olmaz yerde o haberi aldıktan sonra tabii hepimizde olduğu üzere ben de çarpılmışa döndüm. Çünkü çocukluğumun yarısını kaybettiğimi hissettim açıkçası. Ve içimden bir ses dedi ki oraya son vazifeyi yapmaya gitmelisin. Ve işte Seddülbahir'de buluştuğumuzda en son seninle, diğer bütün sevenleriyle tesadüfen gene aynı araçta benimle yer alan bir Emre abim var, Emre Tural. O da zamanında İsmet abinin tedrisatından geçmiş. Şimdi de Beylerbeyi Spor Kulübü'nde basket okullarını idare eden bir abim. Onunla tanıştık, görüştük. O da aynı şekilde bana şunu söyledi. İsmet abi üzerimizde öyle bir etki bırakmış ki kendisi bizimle hiç tanışmasa bile bizim mutlaka ki onunla bir anımız vardır çocukluğumuzdan. Bunu medya mensubu arkadaşlar da dile getirdi yeri geldiğinde. Kitapta da biz buna yer verdik. Ve bana belki de hayatta verilmiş en güzel ödül, yani şu kitabı çıkartabilmiş olmak, onun editörlüğünü yapabilmiş olmanın yanı sıra verilen en güzel ödül, Emre abinin gene çok kısa bir süre sonra İsmet Badem Özel Ödülü şeklinde bu kitabın yayınlanmasından dolayı sağ olsun takdir ettiği bir ödüldür. Çok duygulandım ve sen orada bana söylemiştin. Biz bu kitabı tamamlayacağız. Mutlaka çıkacak. Sağlığında olmadı fakat anısına mutlaka onun ardından söylenenler, hakkında konuşmak isteyen dostlarının demeçleri, Biz bunu yapacağız diye ve elbette sevenleriyle alakalı sosyal medyada çıkmış önemli pasajları da biz kitaba dahil ettik. Ve senin ön sözünle, İsmet abinin yazmış olduğu son yazıyla Rebound dergisinde kitabı tamamlayıp hani kazasız belasız diyelim tam bir sene sonrasında Haziran ayında yayınlatabildik. Bu arada tabii senin davetinle Bursaspor da bir ödül vermişti Ocak ayında, Ocak iki bin on dokuzda. Orada yer aldık ve tanıtım videolarını çekmeyi başardık. Hem taraftarlardan tamamen spontane gelişen şeyler. Koç Orhun Ene'den, Burak Bıyıktay'dan görüş aldık. Mehmet Osmanoğlu'dan buradan hepsine selamlar, saygılar olsun. Ve benim hayatımda yapmış olduğum belki bugüne kadar çok kitap çalışması vardır. Gerek yazarlık, gerek editörlük, hiçbirisinin yeri, yeri bu kitap kadar özel değildir ve olmayacak. Çünkü en azından benim kuşağımdan pek çok arkadaş biz şunu düşünürdük. Basketbolu seviyorsak hayatta hep basketbol bilgisi konusunda Murat abi gibi, Murat Murathanoğlu gibi olmayı, fakat hayatta geri kalan her konuda da İsmet abi gibi olabilmeyi isterdik. Çünkü bilirdik ki o programlarda gerçekleşen röportajlar veya özel seriler hepsi İsmet abinin sayesinde oluyor. Öyle bir çılgın enerjisi var ki başka hiç kimse onun yerini dolduramaz ki zaten kendi anılarında da anlatıyor. Yayıncılığa başlama hikayesinde de emrivakisinden sürprizlerine kadar her şey var ve biz belki de bundan çok etkileniyorduk. Ben zamanında Harlem takımı buraya geldiğinde yanılmıyorsam ya Ayhan Şahenk'teydi ya da Maydanoz Showland'deydi. iki binlerden bahsediyorum. Oraya gitmiştim babamla birlikte ki kendisi hiç maç sevmez. Beni götürdüğü iki maç vardır. Biri o, diğeri de Amerika milli takımı iki bin dörtte olimpiyatlardan evvel hazırlık maçı yapmaya gelmişti. Neyse uzatmayayım. İsmet abi orada maçın sunumunu da gerçekleştiriyordu. İşte küçük çocuklardan iki kardeşimizi çıkardı, onlara forma giydirdi, bize takdim etti. Gelecekte belki bu arkadaşlarımız da bugünü hatırlayacaklar ve basket sevdalısı oldular diye. Ben o gün şunu fark ettim. Emek göstermek, işte sayısız panel, binlerce video program, yayın program veya dergilerde usanmadan bunu yazabilmek, Fanatik Basket gibi bir gazete bambaşka bir hadise. O bize, İsmet abi bize, kendisiyle tanıştığımda da tabii bunu teyit etti sağ olsun. Bir şeyleri tarih şuuru içerisinde, gazetecilik etiği içerisinde düzgünce yapmayı, doğru düzgün yapmayı, en ince detayına kadar dikkat ederek yapmayı ve kimseye belki yaranmadan, sözünü sakınmadan söylemeyi bir ödev gibi benimsetmiş. Biz en azından ekran başında bunu almışız ve onun ilkelerini bir nebze olsun eğer takip edip gerçekleştirebiliyorsak, ama basketbolda ama hayatta ben kendimi çok şanslı addederim açıkçası, bunu söyleyeyim. Ve bir ikincisi, İsmet abinin herhangi bir konuyu, sadece basketbolu değil, entelektüel yanını da biz bu kitapta nasıl ele aldığından çok bahsettik. Dolu dolu bir insandı.
Belki hiçbir zaman hiç kimsenin beklemeyeceği yerlerde o kendi tarzını konuşturup bir daha eşine benzerine rastlayamayacağımız işlere imza atmıştı. Türk basketbolunda özellikle seksenli doksanlı yıllardan günümüze gelene dek kaç kişi basketbola sevdalandıysa en az yüzde yetmiş beşinde çok büyük emeği, payı vardır. En azından benim gibiler onu ekranda gördüğü zaman mutlaka ki izlemek istiyordu ve yeri dolmayacak isimlerin de başında gelir. Buradan da kendisine hani selamlar olsun, ruhu şad olsun diyeyim. Geride kalanlara da sabırlar dileyelim.
Tamam. Ee, çok teşekkür ederim. Yani e, bazen e, kelimeler kifayetsiz kalıyor. E, e, teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
E, öncelikle emeklerine teşekkür ederim. E, inancına teşekkür ederim. E, çünkü seninle e, ilk tanıştığımız anda itibaren o enerji de, elektriği de, e, fikirlerini de e, sürekli verdin. E, bundan dolayı e, apayrı bir yerim var bende. E, kitapta beraber a, altına imza atmış olmak, e, beraber paylaşmak, bunları yazmak, konuşmak, yüzlerce mailleşmek, e, o kitabı tekrar e, baştan aşağı redakte etmen.
Teveccühün abicim, çok teşekkür ederim.
Çünkü e, o kitap çok zor günlerde, ben İsmet Badem çok zor günlerde. Sonuçta babam e, babamın ilk e, kitabıydı gerçek anlamda ve e, birçok fikri açıkken hani aklına gelen her şeyi yapmıştı. E, redaksiyonu e, zor geçmişti. Çünkü yıllar arasında kayboluyordum bazen.
Hı hı.
E, benim e, işte oynadığım dönem, onun gazetede yoğun olduğu dönem vesaireydi. E, sonra onları beraber seninle toparlamaya çalıştık olduğunca. E, kendimizce e, bir şeyleri başarmaya çalıştık. E, ve e, dediğim gibi maalesef onu kaybettikten sonra insanların duygularını da e, paylaşıma açtık o kitapta. E, belki update'ler olacaktır. Yani e, kitap ileriki dönemlerde yenilerini ekleyeceğiz içine, bazı şeyler daha eklenecektir.
Hı hı.
E, sonuçta e, kitaba ulaşmak isteyenler e, zaten ulaşabiliyorlar bildiğim kadarıyla.
Tabii tabii tabii.
E, özel, gerçekten özel kitap oldu. Yani e, keyifle okudum e, defalarca. E, şu anda e, yani nasıl diyeyim, insanın e, öyle bir şeyin altında imza alması gurur verici. E, tabii ki İsmet Badem'in oğlu olmak ne kolaydı, e, ne de e, şeydi, gurur verici bir şeydi. E, ama bir taraftan da evlat olmak, hani her babanın oğluyla ilgili yaşadığı sorunları bizler de yaşadık tabii. E, ama
Ki ön sözde de belirtmişliğin var bu durumu, evet.
tabii tabii tabii. E, yani bambaşka bir adamdı. E, şahsına münhasır denilen e, insanlardı. E, insan, insanlara ben benzerini tanımadım. E, ondan başka.
Hı hı.
İşte baktığın zaman hani e, unik bir adamdı. E, şimdi e, onun yaptığı şeyleri ben evladı olarak bazı şeyleri yapamam. Yani e, çünkü onun e, o cesareti, e, insanları hani ben yaparım ya, hallederim. E, yani ta, tabiri caizse langırs diye bakana gider.
Hı hı.
E, işte e, yani kimseden herhangi bir şey duymaz. Çekincesi yoktur.
Evet, evet.
Kimseden lafını esirgemez. E, sonuçta baktığın zaman e, dediğin gibi entelektüel yapısı bambaşkaydı. E, şimdi sonuçta kendi istediği gibi vefat etti. E, bana önemli bir e, şey şuydu.
Evet.
Özellikle seninle e, buluştuktan sonra biz onunla bir araya geldiğimizde şunu söylemiştim. E, baba hadi e, şu Harley'i bırakalım. E, yani üç yüz seksen kilo motosikleti bırakalım.
Hı hı.
E, gel sana iki tane bir Antalya'ya bir Çanakkale'ye iki yüz ellilik otomatik bir tane ara, ara, e, motor alalım. Aa, bana döndü. Sen benimle dedi geç sen lan dedi. <laughs> Ben dedi basketbol sahasında öldürtmediler dedi. Ben dedi motorun üstünde öleceğim, karışma bana dedi. Ee, dolayısıyla istediği gibi de e, maalesef vefat etti. E, vefat ettiğinde saat işte vefat ettiği saatlerde biz Uğur Özmen'le Kartepe'de sohbet ediyorduk. Babam konuşuyordu. Ee, Final, Final Spor kamptaydı Kartepe'de.
Hı hı.
Ee, ve oradan Yavuz'la e, haber aldıktan sonra Biga'daki e, kaza yerine gidene kadar yine hatırlamıyorum. Yani ne yaşadığımı hatırlamıyorum. Ee, Yavuz olmasaydı gidebilir miydim onu da bilmiyorum. Ee, sonuç olarak e, tabii ki her, herkese sıralı ölüm versin. Ee, herkes e, hiç kimse evlat acısı yaşamadı.
Hı hı.
Ee, hayatın gerçekleri arasında bu e, ölüm var.
Hı hı.
E, bu babanı e, yıkamak, e, toprağa vermek, bunların hiçbiri kolay değil. E, ama e, gurur verici bir taraftan şu anda işte gecenin bir saatinde e, kitapları yazdığımız e, Efe ile beraber e, bunun sohbetini e, yapabiliyoruz. E, gururluyum e, Burçin Badem olmaktan. Şu ana kadar e, nasıl bir adam olduysam e, tabii ki bir tane pişmanlığım var benim. O da basketbolu erken bırakmak. E, o zaman P T T o P T T'ydi. Necip Kapanlı'ydı genel menajer. Ergin Ataman'dı e, antrenör.
Hı hı.
Sene kontrat teklif etmişti. E, ben o kadar küskün ve üzgündüm ki basketbola. E, mevcut yaşadıklarımdan sonra bırakmıştım. Benim bununla ilgili hayatımda bir tane pişmanlık var. Onun dışındakilerin hiçbiri şey değil, e, yaşanması gereken şeyler.
Hı hı.
E, aldığımız kararların sorumluluklarını e, üstleniriz ve devam ederiz hayata. E, şu andaki durumumu e, anneme de babama da e, borçluyum. Onların verdiği e, bana e, okuma alışkanlıkları, hayata bakış açısı, e, ben sonuçta kütüphane içinde büyüdüm.
Hı hı.
E, babam e, sonuçta üniversite mezunu değildi, e, annem değildi ama okumayı çok severlerdi. E, kütüphane içerisinde büyüdüm resmen. E, daha ilkokulda Jack London'u okuyordum. E, dolayısıyla e, bütün bunlarla ilgili e, şeye baktığın zaman onların verdikleri şeyler bana büyük bir e, gurur kaynağı. Şu anda ne olduysa bu onlar sayesinde oldu. E, bulunduğum noktadan da memnunum. E, sizler gibi dostları da e, kardeşlerim de e, hayatta devam etsinler. Onlar da başarılı olsunlar. Onların başarılı olması, mutlulukları benim için önemli.
Bir mukabele abicim.
Peki e, birazcık toparlayalım, konuyu biraz değiştirelim.
Hay hay.
E, efkar çıkalım. E, sen bir taraftan da e, benim çok uzak olduğum e, e-spor işindesin.
Hı hı.
Yani e, ondan bir bahseder misin?
Evet.
Yani e, ben benim bilgisayarımda hiçbir zaman oyun olmadı.
Hı hı.
E, e, sen birazcık bu konuda fazlasıyla üstünsün. Bu kitapları yazan, editleyen, e, çeviren enteresan bir adamsın.
Hay hay. Çok teşekkür ederim. Önce hem teveccühüne hem de söylemiş olduğun ayrıca sözlere. Ben de seni tanımış olmaktan dolayı hem şeref duyuyorum hem de çok mutluyum. Ona layık bir iş çıkartabildiysek İsmet abi adına da aynı zamanda tabii bu benim için bir şereftir, onu da tekrardan söyleyeyim. Ona dair çok komik anıları da ben açıkçası ilerleyen dönemlerde konuşup paylaşmak isterim ama e-spor söz konusuysa önce ben bir buraya gelen bazı arkadaşlarım var, sağ olsunlar selamlarını vermişler. Ben de onlara bir selam göndereyim. Hoş geldiniz. E-sporu şöyle tasvir etmek lazım. Hemen yakınında şu var. Belki de en temeli konu hakkında.
E-spor açıkçası belirli bir oyunun adeta klasik geleneksel bir spor dalında olduğu üzere sistemli, antrenmanları içerecek şekilde düzgün antrenmanları, yani bilinçli, eksiklerini kapatmaya, kendi var olduğunu daha ileri götürmeye yönelik idmanlar yaptığı, bu konuda belki bireysel, belki takım halinde müsabakalara katıldığı ve bu müsabakalardan geçimini sağladığı bir sektör. Nasıl doğdu? Bazı gelişmiş oyunlar iki binlerin başından itibaren özellikle ve bu dönüm noktası da iki bin on altıdır. O kadar fazla geniş kitleye hitap etti ki internetin ortaya çıkmasıyla, internet üzerinden çoklu oyuncuyla oynanan oyunların ortaya çıkmasıyla altmış milyonun üzerinde insan bu oyunları veya bu oyunların internette oynanışını Twitch gibi, YouTube gibi kanallardan seyrettiler. Ve bu kadar kişi seyredince malum basketbolda da futbolda da aynıdır. Profesyonel sektörün doğması için bir seyirci olması lazım. Seyirci olsun ki yayınlar para karşılığı veya reklamla, sponsorla vesaire onlara aktarılsın. Oyuncular da geri kalan sektör öğeleri de bundan para kazansınlar. Veya müsabakalara birileri para yatırsın. Para ödülleri olsun, bilet alsınlar, gelsinler veya lisanslı ürün alsınlar vesaire ve desteklesinler. Baktılar ki burada böyle bir potansiyel var. Önce sıradan kuruluşlar, özel takımlar diyelim. Yani herhangi bir müesseseye bağlı olmayan tamamen özel teşebbüsler. Ardından önce Beşiktaş olmak üzere Fenerbahçe, Galatasaray gibi futbol kulüpleri. Bunun içerisine girdi. Spor kulüpleri diyelim ama ağırlıklı olarak hepsi futbolda malum. Ve FIFA'da kendi kapsamına aldı e-spor tanımını. FIFA kendi kapsamına alınca dünya üzerindeki bütün kuruluşlar dediler ki burada bir şey var. Artık e-spor diye bir şey olabilir mi? Fiziğe dayalı, fizik ağırlıklı spora nazaran başka şeyi de biz spor olarak kabul edebilir miyiz? Bu tartışmaları bitirdiler. Dediler ki bu kesinleşecek artık. Madem öyle biz bundan nasıl hem nemalanabiliriz hem de buraya nasıl katkıda bulunabiliriz? Buna geçtiler. Kurumsallaşmaya başladı, akademik çalışmalar oldu. İşte şimdi biz ekosistem çarkı olarak anlatıyoruz. on yedi tane temel aktörü var. Koçlarından analizcilerine, medyasından hükümet ayağına, federasyonları kuruldu. Üzerine işte içerik üreten takımlar, YouTube'da sürekli bunların videolarını paylaşacak olan kişiler, üniversiteler kişilere e-sporcu bursu vermeye başladılar. Klasik spor bursu bile vermezken belki. Dolayısıyla artık akademiye de taşındığı için ben de şu an Bahçeşehir Üniversitesi'nde seçmeli ders olarak eğitmenlik yapıyorum e-spor ve oyun sektörü hakkında. Ki benim yüksek lisansım da oyun tasarımı üzerine gene aynı üniversiteden. Ve burada ben biraz açıkçası İsmet abiden ilham aldığımı söyleyeyim. Yani hayatta nasıl yaşamak istiyorduysa, ne yapmak istiyorduysa onu gerçekleştirdi. Biz de özgür ruhlu olup hayallerimizin peşinden koşmayı ondan öğrendik açıkçası. Tekrardan dile getirmiş olayım. Ve Baktık ki burada kalifiye insana ihtiyaç var. Hukuki altyapısına çok dikkat eden yok. Basketbolda da elbette hukuku çoğu insan geçmiş yıllardan bugüne hiçe sayıyor. Oyuncuların hakları, alacakları, yaşanan türlü istismar vakaları, kulüp başkanlarının personele yapmış oldukları eziyetler ya da her şeyden ötesi belki de profesyonel bir yönetici zihniyetine sahip değillerse tırnak içinde müteahhit kafasıyla bir koyup on alma politikasıyla buraya yatırım yapan kişiler herkesi mahvedebiliyorlar. Basketboldan ben tecrübeliyim. Bunları çok gördüm seneler boyunca neler olduğunu. Aynı şeyler yaşanmasın diye gayret gösteriyoruz. Ama tabii ki burada da diğer sektörlerde, diğer spor sektörlerinde olduğu üzere hem eğlenceye hem de spora hitap ettiği için bazı köşe taşlarını tutan merciler var. Orası rant peşinde özellikle. Üzerine ne konuşulabilir? Topluma çok daha mal olmuş, gelecek neslin geleneksel spor branşlarına kıyasla çok daha fazla dikkat ettiği, ilgi gösterdiği, bu yüzden de markaların hepsinin yatırım yaptığı, spor kulüplerinin şubesini açtığı bir alansa e-spor, en azından internet bu kadar ilerlemişken hataları ifşa edelim, kol kırılıp yen içinde kalmasın ki oyunculardan bazıları bunu yapıyor. Veya doğru düzgün diyalog kurulsun, insanlar neyin iyi neyin kötü olduğunu öğrensin. Ben bu konuda elimden geldiği kadar tabii bazı sponsorluklar bulmak gerekiyor. Onlarla birlikte paneller yapmaya başladım. Tabii bu konuda da ilhamı İsmet abiden alıyoruz. Çünkü kendisi Türkiye'de bini aşkın panel düzenlemiş. Belki siyasetçilerimizin üşenip gitmediği illerde, ilçelerde, köylerde, okullarda özellikle bunları gerçekleştirmiş birisi. Benim en büyük hayalim de bilhassa Anadolu'yu dolaşıp bunları yapabilmekti. Çünkü Anadolu özellikle diğer sporlarda olduğu gibi e-sporda da şu an üçüncü, dördüncü plana atılmış durumda. İstanbul ağırlıklı ilerleyen bir sektör. Şimdi küçüklerimizin sizinkiler gibi basketbol kamplarında veya futbol kamplarında yetişirken bir yandan da bunlara veya sporlarımızın dijitalleşmiş haline çok alaka duyduğunu da ben biliyorum, görüyorum. Aynı yaş grubu bizim çıkartmış olduğumuz şu ana kadar on iki on üç tane kitap var e-spor hakkında. Burada bana gelip şu soruyu soruyorlar. Şunu oynuyor musun? Bunu oynuyor musun? Ben de onlara şunu soruyorum. Futbol oynuyor musun? Basketbol oynuyor musun? Çok azı gerçekten de evet ben bunu oynuyorum veya burada bir kariyer yapmayı düşünüyorum diyor. Futbol sektöründekiler de bunu fark ettikleri için yaş grubu bakımından seyirci çekemeyeceklerinin farkındalar artık. Yani günümüzde eğer yüz milyon kişi futbol seyrediyorsa o yüz milyon kişi önümüzdeki on sene boyunca ya sabit kalacak ya da aynı yaş grubu yaşlanmaya ve vefat etmeye başlayacağından dolayı azalacak, yerinde sayacak. E, ekonomide yerinde sayan her şey aslında azalıyordur. Dolayısıyla e-sporun çok farkındalar. Buraya yatırım yapmaya başladılar.
Ama zihniyet aynı şu an için ne yazık ki. Ve tabii yıllardır olduğu üzere devletten, federasyondan, yetkililerden hepimiz bir çare ararız, derman dileniriz. Burada da aynı şey şimdilik söz konusu. Ama çok tecrübeli insanlar var. En azından on yıl gibi bir sürede basketbolun kırk elli yılda kat ettiği mesafeyi kat etmiş durumda. Belki çok fazla ifşa söz konusu olursa hem oyuncular hem de idari kademe için yakın zamanda temize çıkarmak mümkün olacak. Ama doping yok mu? Var. Şike yok mu? Var. Bahis yüzünden maç ayarlayıp yapmak yok mu?
Son dakika, son dakika içerisindeyiz.
Var. Hay hay.
Ee, enteresan konular e, var burada. E, bununla ilgili ayrıca yine konuşuyor. otuz saniyemiz kaldı.
Hı hı.
E, yayını çok e, uzatmak istemiyorum. Seni bir dahaki sefere biraz daha e-sporla ilgili bilgilendirmek için alacağım. Tamam mı?
Hay hay. Hay hay.
Yarın. E, yarın biraz daha konuşalım.
Hay hay.
E, çünkü enteresan bir konuya denk